Ben bu podcast serisine başlarken her hafta podcast atacağımı, bu ülkede konuşacak konunun bitmeyeceğini söylemiştim. Hala aynı düşüncedeyim. Bu ülkede konuşacak konunun bitmeyeceğini düşünüyorum. Ama her hafta atmak konusunda maalesef iradeli olamadım. Çünkü online da olsa üniversitenin zorlayıcılığına maruz kaldım ve bu yüzden üç haftadır yoktum. Şu an bu kaydı yaparken ve araştırma yaparken ne kadar özlediğimi fark ettim. <laughs> Bu yüzden çok mutluyum. Podcast serime hoş geldiniz. Bugün yanımda Hilal var. Hilal, hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese selam. Ee, Ben felsefe öğrencisiyim. Son sınıfım. Adnan Menderes Üniversitesi'nde okumaktayım.
Hilal felsefe öğrencisi olduğu için onlara çok fazla böyle ödev veriyorlar. Aynı zamanda sosyoloji okuyanlar da bilir bunu. Bu tarz ödevler veriliyor. İntihar üzerine bir çalışması oldu. Benim de aklıma hemen bu konu hakkında konuşmak geldi. Öncelikle intihara eğilimi olan bir dinleyici varsa eğer mutlaka bir yardım alması gerektiğini baştan söylemek istiyorum. İntiharı felsefi açıdan ve toplum açısından inceleyeceğiz. Bazı sorular çıkarttık. Onlar hakkında konuşacağız, tartışacağız. Yani kesinlikle bir intihara özendirme gibi bir amacımız yok. Sadece bu olayın insanların üzerindeki etkisini konuşmak istiyoruz. Evet Hilal, şöyle bir araştırmam oldu. İntiharın sebepleri çoğunlukla raporlanamıyor. Elimizde çok fazla veri yok. Ama son on sekiz yılın verilerine baktığımız zaman elli bin kişinin yaşamına son verdiğini gördük. Ama ben bu elli bin kişiden daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü intihar bir yerde bizim toplumumuza göre ayıp görülüyor ve söylenmek istenmiyor. E sence bunun sebebi ne?
Ee, Bence bunun sebebi toplumumuzun bir ayıp kültürünün olması. Sürekli bir şeyleri aforoz ediyoruz. Bu çok yanlış. Yani intihar eden kişi intihar etmiştir. Yani belli sebeplerden dolayı psikolojik olabilir, çok başka ciddi e, sebepleri olabilir ve bu yüklerin altından kalkamıyor olabilir. Bu nedenle intihar etmiştir ve hani bunu e, bir şekilde rapor etmemek veya neden intihar ettiğin hakkında işte bu araştırmaları yapan insanlara bilgi vermemek çok yanlış bence. Çünkü bu ayıp bir durum değil. Tabii intihar ayıp değil fakat e, şu da var. İntihar ayıp değil deyip intihar edin demek istemiyorum kesinlikle. İntihar kesinlikle bir çözüm değil bence. İntiharın bir çözüm olduğunu düşünmüyorum.
Şöyle bir durum da var. Bazı cinayetlerin üstü kapanıyor intihar şeklinde. Özellikle kadın cinayetlerinde. Benim de aklıma şöyle bir şey geliyor. Sorunu olmayan bir insanın intihar etmesi tuhaf. Bence ciddi anlamda cinayetlerin üstü bu şekilde kapanılıyor. Ben intiharın arkasında bir sebep ararım çünkü.
Kesinlikle intiharın arkasında bir E, sebep mutlaka ama mutlaka vardır. İnsan durduk yere yaşamdan kopmak istemez veya ailesi varsa ailesinden kopmak istemez. En basit bir hobisinden bile kopmak istemez insan.
İntiharın tabii birçok sebebi var ama son zamanlara baktığımızda sence linç ve baskı unsuru günümüzdeki intiharları ne derecede etkiliyor?
Ben bu konunun intiharda yüzde yüz etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü günümüzde insanlar birbirleriyle görmeden, bakmadan, dokunmadan konuşmaya başladı. Ve sosyal medya bunu çok kolaylaştırdı ve bir mesajımız, bir yorumumuz, bir beğenimiz toplum içerisinde görülebilir halde. Bu da bizi daha hissiz yaptığını düşünüyorum. Bizleri daha hissizleştirdiğini düşünüyorum. Linç edilmeyi ve e, baskıyı ortaya çıkarttı. İnsanlar neden olduğunu, nasıl olduğunu bilmeden, yani arkasındaki sebepleri aramadan birbirlerini linç etmeye başladılar. Baskı unsuru zaten önceden beri vardı. Ailevi baskılar oluyordu, okulun bir baskısı oluyordu, birçok sorumluluğumuz vardı. Ama günümüzde baskı linçle birleşince çok başka bir boyut aldı. Yani e, büyük bir patlama gibi düşünüyorum ben bunu. Bu nedenle insanların sığınacak çok az limanı kaldığını düşünüyorum. İnsanların soluklanabileceği çok az yer kaldı. Çünkü önceden ben mesela kendimden örnek vermem gerekirse sosyal medyayı böyle bir soluklanmak, bir nefes alayım, bir kafam dağılsın diye kullanıyordum. Ama şimdi girdiğim zaman orada herhangi bir şeyden ötürü lince uğrayabilirim, baskıya uğrayabilirim ve benim o soluklanma, eğlenme hakkımın elinden aldığını düşünüyorum linç ve baskı unsurunun. Bu nedenle linç ve baskı intiharı doğrudan etkiliyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle. Yani biz Linç Kültürü Podcast'inde de zaten bunu konuşmuştuk. Özellikle çocuklar çok fazla etkileniyor bundan. Yani çocukları geçtim, tam böyle ergenlik çağında olan bir insanı çok etkiliyor. Ben sana bundan bahsetmiştim. Benim tam ergenliğimin böyle zirvesinde Tumblr çok popülerdi. Ve Tumblr'da çok fazla intihar övücü şeyler vardı. Ve ben on üç on dört yaşında bir genç kız olarak bunlardan etkileniyordum yani. Merak ediyordum, ilgimi çekiyordu. Bence kesinlikle hani etkiliyor. Bunun üstüne bir de lincin olması daha da etkileyici olur. Zaten yani son zamanlara baktığımızda hani illaki duyuyorsundur hani şu fenomen intihar etmiş, işte şu fan intihar etmiş. Neden? Çünkü linç var, baskı var. Bundan dolayı bence çok fazla etkiliyor dediğin gibi. Peki intihar özgürce seçilmiş bir seçim mi sence? Özgür olduğunu düşünüyor musun bunun?
Bence intihar özgürce seçilmiş bir şey değil. İntihar sürükletilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bireyler, insanlar intihara sürükletiliyor diye düşünüyorum.
Ee, işte bu az önce bahsettiğimiz linç ve baskı mesela. Buna çok büyük bir örnek. İnsanlar bu nedenle intihar ediyor. Aslında intihar aklında hiç yok. Ama lince uğruyor, baskıya uğruyor. Çevresel etmenleri var tabii bunun. Bu da çok önemli. Ee, işte toplumun veya kendimizin kendimize atfettiğimiz başarı ve başarısızlık olguları var. İşte başarılıyım, tamam ama artık yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı benim bu hayattan deyip intihar eden de olabilir. İşte çok başarısızım, benden bir şey olmaz deyip intihar eden de olabilir. Bu çok tehlikeli bir düşünce. Hayatta her zaman yapılabilecek bir şeyler vardır. Her zaman denenebilecek farklı aktiviteler, farklı bakış açıları vardır.
Yani sen diyorsun ki özgür irademiz intiharı seçemez.
Kesinlikle seçebileceğini düşünmüyorum.
Ben de insanın omzundaki yüklerin bunu intihara ittiğini düşünüyorum. Yani bence de dediğin gibi kendi iradesiyle hiçbir sorunu olmayan bir insan intihara kalkışmaz bence. E şimdi şöyle bir durum da var. Çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Ölümden sonraki hayat olgusuna inanıp inanmamak intiharı etkiliyor mu sence?
Ben bunun bir örneğini görmüştüm. Daha doğrusu duymuştum. Bir tanıdığım bana söylemişti. İnanmayan insanlar şöyle düşünebiliyor. Bu hayatın sonunda ne var? Ölümden sonra ne var? Gerçekten bir tanrı var mı? Gibi sorgulamalarla bir süre sonra depresyona girip belki de bu düşüncelerle intihar etmeyi düşünebiliyor veya edebiliyorlar. Mesela kişi bunalımda. Bu nedenle intihar etmek istiyor ama bunun haram olduğunu düşündüğü için intihar etmiyor. Aslında ölümden sonraki hayat intiharı yine doğrudan etkileyen bir etmen. Öteki tarafta rahat içerisinde yaşayıp yaşamamak bir tercih meselesi haline geliyor orada. İntihar edersem öteki tarafta cezalandırılırım. Bu nedenle intihar etmemeliyim gibi düşünceler olabiliyor.
Ya şöyle bir durum var. Ben çevremde şöyle bir şey fark ettim ve bu internette de çok aktif bir insan olduğum için hani sosyal medyada birileriyle konuşuyorum bazı konular hakkında. Birçok gencin intihara eğilimli olduğunun farkındayım. yirmi yirmi beş yaş arasındaki gençlerin baktığın zaman intihar sebepleri genelde ülkeyle alakalı. Bunu fark ettin mi?
Evet, ben de bunu fark ettim. Gelecek hakkında çok karamsar kaldık. Belki de karamsar kaldırıldık. Yapıştı sanki üstümüze ülkenin gençleri olarak. Çünkü geleceğimiz çok belirsizleşmeye başladı. İşte iş imkanları olsun, okuduğumuz okullarda yaşadığımız şeyler olsun. Atıyorum bölümümden mezun olunca okuduğum bölümün işini yapabilecek miyim gibi. İşte ailem ne der, çevre ne der, akrabalar ne der?
Bunların hepsi büyük bir etken olmaya başladı. Bu yüzden şöyle düşünüyorum. Ergenlik hakkında aileler daha çok bilgilendirilmeli ve bu nedenle böyle olursa belki intihar eden insanları kurtarabiliriz diye düşünüyorum. O düşünceden çıkabilirler diye düşünüyorum. Gerçekten ergenlikte bizlere yeteri kadar yardım edilirse, yeteri kadar bize destek sağlanırsa geleceğe daha umutlu bakabilme, daha yaratıcı olabilme gibi olumlu yanlarımızın ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Yani intiharı düşünmekten ziyade çok daha başka şekilde hayata bakış açımızın gelişebileceğini düşünüyorum.
Ergenlikte insan daha çok pes etmeye eğilimli oluyor. Büyüdükçe olgunlaşılıyor bu konuda.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Çünkü daha hayatı tanımamış oluyoruz. Yani hayatı tanımaya yeni bir adım atmış gibi oluyoruz. Yani bir kapının önünden bir adım atmak gibi oluyor bence. Bu yüzden benim nasılsa bırakabileceğim bir şey yok, yapabileceğim bir şey yok ya da kaybedebileceğim bir şeyim yok gibi bakılıyor ki bence çok yanlış. Çünkü geride bir aile bırakacaksın, geride bir yaşanmamış hayat bırakacaksın. Bu çok acı bir şey. O hayatın yaşanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben şeye çok şaşırdım. En yaygın intihar sebebi hastalık. Ben depresyon olduğunu düşünüyorum. Yani hastalık derken depresyon hastalığı değil. Ve şöyle de bir şey var. Erkek intiharlarında çok fazla artma görülüyormuş artık. Sence neden erkek intiharları artma niteliğinde?
Erkek evini geçindirmeli, erkek işte çocuğunu okutmalı vesaire diye baskı oluşturulduğunu ve bu nedenle de toplum olarak erkeklere daha fazla yük yüklüyoruz. Gerçekten omuzlarına kaldırılamayacak yükler yüklüyoruz. Özellikle aile konusunda geçim derdi erkekler için büyük bir unsur. Aileyi geçindirmek, işte ailenin ihtiyaçlarını gidermek, çocuğu okutmak, bunlar çok fazla gelebiliyor erkeklere ve bu nedenle intiharı seçebiliyorlar.
Kadınlarda da erkeklerde de intihar edenlerin birçoğu evli.
Gençler olarak hani işte askere gitti ya da işte kız okulu bitirdi, hadi artık evlen gözüyle bakıldığı için gençler daha çabuk evleniyor. Hani hayatı yaşayamadan evleniyor ve evlilik içerisinde başka sorunlar da oluşabiliyor. İşte belki erken çocuk sahibi oluyorlar. Bu nedenle daha çok kendilerine vakit ayırmakta zorlanıyorlar. Bu nedenle intiharı seçebiliyorlar.
Gerçekten var ya her şey toplum ya. Toplumun yüzünden çoğu şey. Peki hazsızlık sonucu intihara karşı mısın? Yani hayattan zevk almıyorum abi, ben intihar etmek istiyorum diyen bir insana ne dersin?
Böyle bir soruyla bana gelinse ben herhalde şey derdim. E o zaman başka bir yol bul. Başka bir şey bul yani. Ne bileyim, res-, hiç resim yapmadıysan bir resim yap. Ya da hiç, e, hayvan beslemediysen bir hayvan besle. Mutlaka bir şeyler bulabilirsin ya.
Bir arayış içerisinde ol. Yani hiçbir şey yoksa, böyle fiziksel hiçbir şey yoksa, ne bileyim spor yapmak istemiyorsan, koşmak istemiyorsan, dağa tırmanmak istemiyorsan o zaman aç bilgisayarını, gezin ya, hiç bilmediğin bir konu hakkında bir şey öğren. O bilgelik sevgisini kendine aşıla. Yani kendini tanı ve kendine küsme derdim.
Bence insanın kendini keşfetmesi asla son bulmaz. yetmiş yaşında da seksen yaşında da doksan yaşında da kendisini keşfedecek bir şey bulabilir. Bu yüzden bence illaki bir haz alabileceği bir durum olabilir.
Kesinlikle. Geçen gün sosyal medyada gezinirken şöyle bir şey gördüm. Sanırım yetmiş küsur yaşında bir amca koşu yarışına katılmış ve koşuyordu böyle. Yavaş da olsa yapıyordu yani. Ee, önemli olan o atmosferin içerisinde bulunmak.
İntihar anlamlı olmalı mı? Ya da direkt intihar anlamlı bir şey mi?
Bu üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. Ya bunu oturup tartışmalıyız bence. Mesela geçenlerde bir haber çıkmıştı. Eline iş ve aş yazarak intihar eden birisi vardı. Hani bundan gerçekten e, kendimize birçok anlam çıkartabiliriz. Ama şunu sormak lazım. O kişi için de bu anlamlı mı? Daha çaresiz bir durum bence o kişi. Ona sorsaydık çok çaresizim derdi diye düşünüyorum. Geriye mektup bırakarak intihar eden insanlar oluyor. Hani bu anlamlı mı? Soru işareti. Büyük bir tartışma konusu bence. Sen ne düşünüyorsun?
Bence intihar çok anlamlı bir konu. Çok fazla anlamı olan bir konu. Mesela o dediğin insan eline iş ve aş yazarak intihar eden geriye bir şey bırakmayı hedefleyerek intihar etmiş. Onun için bir anlamı var bunun. İnsanların bir şey düşüneceğini düşünüyor ve bir şeyler için uğraşacaklarını, artık fark edeceklerini düşünerek böyle bir şey yapmış oluyor. Çünkü öyle bir durum olmasaydı eline öyle bir şey yazmazdı bence.
Kesinlikle. Bu geride bir iz bırakmak, dünyaya bir iz bırakmak gibi bir şey. Ama bunun çok farklı yönleri de olabilir.
Biraz da varoluşa değinelim. Yani intihar varoluşa aykırı bir şey mi?
Tamamen varoluşa aykırı olduğunu düşünüyorum. Aristoteles şöyle der. <laughs> Burada biraz felsefi konuşalım. Felsefeci olduğumu biraz belli edeyim bari. Ee, insan doğası gereği bilmek ister der bir kitabının başlangıcında. Ben ona katılıyorum. İnsan doğası gereği gerçekten bilmek istiyor. Merak konusu çok önemli. Aristoteles gibi işte merak ediyoruz, bil- bilmek istiyoruz bir şeyleri ve gerçekten o kadar çok e, bilgi konusu var ki. Yani şu an konuşurken bile bir sürü şey geçiyor benim aklımdan. Tekrar tekrar soruyu düşünüyorum mesela. Bu varoluşun e, doğal bir sonucu. Düşünüyoruz, bilmek istiyoruz, araştırmak istiyoruz, merak ediyoruz. Ama Bütün bunlar içerisinde intihar etmek işte bu bütün bilme serüvenini bitiren bir şey bence. Bu yüzden varoluşa aykırı.
Tamam, intihar edenleri vazgeçirmeye çalışmak, özgürlüğünü engellemek sayılıyor mu?
Bence intihar edenleri vazgeçirmek özgürlüğe aykırı mı sorusu çok kritik bir soru. Sence de öyle değil mi?
Bence de.
Çünkü bir tarafta amacını belirlemiş bir insan var ve belki bir yerden atlayacak. Hayatını belki de buna göre devam ettiriyor. Ama sen onu vazgeçiriyorsun. Çok ilginç bir soru bence. Ve o kişi özgürce böyle bir şeyi tercih ediyor olabilir. Ama onu vazgeçirmek onun özgürlüğüne ket vuracak bir şey değil bence. Aksine onu özgür kılabilecek bir şey.
Sen daha önce hiçbir insanı intihardan vazgeçirmeye çalıştın mı?
Birkaç arkadaşımla konuşurken böyle şeyler söylemişlerdi bana. İntihar düşündüklerini falan. Onlarla uzun uzadıya konuştum ama çok bir faydası olduğunu düşünmüyorum konuşmamın. Daha sonra onlar bence kendi kendilerine vazgeçtiler. Saç, bunun saçma olduğunu düşünüp.
Ben de birçok insanla intihar hakkında konuştum ve genelde onları vazgeçirme eğiliminde oldum. Ya dediğim gibi bence her genç aklından geçiriyor bunu. Ya da her insan bir kere de olsun geçiriyor. Ama bunu tamamen geçirmek, geçirmemek bunlar önemli. Yani senin aklına intihar düşüncesi oturursa bir yerde bir patlama noktasına ulaştırıyorsun. O yüzden bu düşünceyi tamamen aklından çıkarmak gerekiyor. Evet, düşünebilirsin ama ya bunu çıkarmaya yönelik de bir şeyler yapılmalı. Biraz da kendini sevmekle alakalı. Kendini seversen hayata da daha da tahammül edebilirsin. Peki çevrende hiç intihar eden oldu mu senin?
Benim olmadı. Senin oldu mu?
Biz lisedeyken bir arkadaşım, yani arkadaşım da denilemez, aynı ortamda bulunup selamlaştığım birisi intihar etti. Ve yakın olmadığım halde o kadar çok etkilendim ki. Ve kafamda hep şu döndü. Acaba onun için bir şey yapabilir miyim? Bence intihar eden insanlar bunu da düşünmeli. Çünkü geride bıraktığı insanların psikolojilerini de etkileyebilir. Ben hiç tanımadığım bir insan için bile acaba onun için bir şey yapabilir miyim diye düşündüm.
Benim de mesela şöyle bir anım var. Bizim üniversitemizde birkaç kere intihar yaşandı. Üniversitede oldu bu olay ve kendini yüksekten atarak intihar etmişti. Bu bir kere de yaşanmadı. Sanırım iki kere yaşandı. Bir keresinde de yine bir keresinde de Aydın'da, işte üniversite okuduğum şehirde böyle bir haber görmüştüm. Çok acı bir şey yani onların o halini düşündükçe insan gerçekten çok üzülüyor, çok dağılıyor. Ben üniversitede intihar eden kızın intihar ettiği yerden geçerken hep onu düşünüyordum. Hiç tanımıyorum, bilmiyorum, hiç konuşmadım. Farklı bir bölümde okuyordu. Ama hep onu düşündüm. Yani hep bana orası onu hatırlattı. Hala da onu hatırlatıyor.
Sen bunu dediğinde benim de aklıma geldi.
Bu lisedeki arkadaşımla her zaman olduğumuz ya işte klasik sigara içilen ortam bellidir yani. Her oradan geçtiğimde kafamı çevirip acaba orada mı diye bakıyordum. Bir iki hafta boyunca sürekli bunu yaptım ve her seferinde içim cız etti.
Aynı şeyleri ben de yaşadım. Hep böyle atladığı yere doğru bakıyordum. Nasıl düştü? Acı çekti mi? Hep bunları düşünüyordum.
İntiharın yöntemleri var, yani birçok yöntemi var. Mesela ilaçla intihar edenle bileklerini keserek intihar eden hakkında ne düşünüyorsun? Yani bence arada çok büyük bir fark var ve ikisinin de anlamı farklı. Yani bileklerini dikine kesen bir insanın gerçekten ölmek istemesi, bir de ilaçla intihar etmenin hani daha kurtarılabilir bir yönü var.
Gerçekten de öyle. Hani ikisinin anlamları çok farklı. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, bileklerini kesen insanın nedense daha çok acı çektiği geliyor aklıma. Bana bunu çağrıştırıyor nedense.
Ya bir iğne vurulmaya bile içim sızlıyor benim yani. Bir de dikine kesmek, gerçekten o damarı kesiyorsun yani ve amaç tamamen ölmek oluyor. Ya bak mesela şu an aklıma geldi. Çok fazla intiharla ilgili e, diziler, filmler var. Mesela sosyal medyada da intihar eden insanları görüyoruz ve onlar hakkında konuşuyoruz. Dizilerin, filmlerin sosyal medyada bu kadar paylaşılmasının sence intihar üzerinde etkisi var mıdır? Yani intihardan insanları uzaklaştırır mı? Yoksa daha da mı intihara eğilimini arttırır?
Muhakkak etkisi var ve şöyle düşünüyorum, intiharı yakınlaştırıyor bence. E, Dizilerde falan görüyoruz işte kendisini asıyor. Çok trajik bir şey bu. Ve hani kafasında intihar düşüncesi olan birisi buna bakıp ben de böyle yapabilirim diyebiliyor.
Mesela beni Mehmet Pişkin çok etkilemişti.
Beni de çok etkiledi. Ben ilk gördüğüm zaman o videoyu çok etkilenmiştim. Ama o zamanlar şey diye düşünüyordum. Hayattan alacağını almış, artık yapabileceği bir şey kalmamış ve sıkılmış bu hayattan. Bunu tercih etmesi onun özgürlüğünde olan bir şey diye düşünüyordum. Ama şu an öyle düşünmüyorum. Hani bu artık biraz büyümenin vermiş olduğu bir şey mi? Biraz geliştik, onun olduğu bir şey mi? Emin değilim. Ama şu an onun ciddi bir psikolojik durumdan geçtiğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim haddime değil. Yani o bir hastadır. İşte toplumun ifadesiyle deli o falan gibisinden değil de daha çok e, içinde bulunduğu durumdan işte az önce konuştuk ya mesela haz alamadığını düşünüyorum. Ve yine de şey mesela orada benim çok dikkatimi çekmişti. Belki senin de dikkatini çekmişti. Hamile bir arkadaşının doğum yapmasını beklemiş. Yine düşünceli. Belki de ölüm onun bir tercihi değildi. Belki o da başta konuştuğumuz gibi sürükletildi buna. Ya da insan olarak biz birçok şeyi sömürdüğümüz için artık hani Sürekli tüketici durumundayız. Üretici durumunda değiliz maalesef. Belki bunun da bir sonucu. Ama intihar ederken bile hani bunu düşünmesi, arkadaşını düşünmesi aslında bu hayatı, e, yani yaşamla olan bağını daha çok içselleştirdiğini gösteriyor.
Mesela Mehmet Pişkin'le ilgili olarak bunu özendirecek şeyler, yani Mehmet Pişkin'in yaptığı davranışı pohpohlayacak şeyler söylendi. Ben mesela bunu çok yanlış buluyorum. Çünkü şu anda genç arkadaşlar internete çok kolay erişim sağlayabiliyor. İntihara özendirecek bir şey yazılmamalı. Sizin belki kafanızda bir intihar düşüncesi vardır ve bundan çok kolay etkilenebilecek insanlar var. Bundan dolayı dikkat edilmeli bence. Ve bu intihar haberlerinin de daha denetim altında yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve intiharla ilgili yapılan çalışmalarda da ilk başta böyle bir eğiliminiz varsa yardım almanız gerektiğinde bir uyarı olmalı. Çünkü insan insanı çok etkiliyor.
Mesela benim de e, şu geldi aklıma sen bunları deyince. YouTube'da işte canlı yayın açıp intihar eden insanlar vardı bir ara ve bu çok yayılmaya başlamıştı. Çocuklar vardı içerisinde mesela. İşte internet hayatımızı burada da çok etkiliyor. Yani senin de dediğin gibi bu bir yayınlandı e, ve belki de bunu görenler ya da buna benzer videoları görenler buna özendi.
Yani genel olarak düşündüğümüzde gerçekten toplum insanı çok etkiliyor. Dediğim gibi bence her şey toplumda bitiyor. Yani mesela insanları nasıl bilinçlendirebiliriz? Bence bu baskıların ortadan kaybolması gerekiyor ama oturmuş bazı şeyler var ve onları bir türlü yerinden kıpırdatamıyoruz. Bu benim gerçekten zoruma gidiyor. İnsanların kendi özel alanlarına saygı yok ve bundan ötürü de baskı hissediyoruz ve bazı şeyler birçok insanı intihar düşüncesine itebiliyor.
Bunları engelleme konusunda ben şöyle düşünüyorum. İşte ülkemizin bu sosyoekonomik durumu iyi olursa bir tık azalacağını düşünüyorum ve kafa yapımızın değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani başarı ve başarısızlık konusunda oturup ciddi ciddi düşünmemiz gerekiyor.
Ya insanlara sanki dünyanın sonu gelmiş gibi davranıyorlar. Bak bunu kendi üniversite hayatımdan bahsetmek istiyorum. Diyelim bir ödevi yapmadık, tamam mı? Hoca sanki dünyanın sonu gelmiş gibi hissettiriyor ve davranıyor. Bundan dolayı yani daha bugün bir şey izledim. Çocuk fizik dersiyle ilgili bir şey yapamadığı için bölümü bırakmış mesela. Çünkü insanı öyle bir hissettiriyorlar ki değersiz hissettiriyorlar. Tabii ki bunun yüzünden gidip intihar etmek çok fazla abartı olur ama bir şeylerden vazgeçiliyor. Mesela çocuk bölümünü bırakmış.
Hocalarımızın yaptığı gerçekten çok sıkıntılı bir durum ve bunun adı da bence baskı. Ama kimse bunun hakkında konuşmuyor ya da hocalarımız buna dikkat etmiyor. Ben de mesela düşünmüştüm, benim zorlandığım bir ders vardı ve dersi geçemiyordum. Bu nedenle ya ben bu bölümü bıraksam mı? İşte ben bunu yapamıyorum, ben çok yetersizim, ben çok başarısızım İşte benim aklım çalışmıyor herhalde falan diye düşündüğüm oldu.
Bak farkındaysan dersten bahsetmiyorsun. Benim kafam basmıyor mu diyorsun. Demek ki seni kötü hissettirecek şeyler yapılıyor.
Aynen öyle, hani bunlar kişisel algılanıyor direkt. Yani ben bu dersi yapamıyorum diyorum. Ama hani belki hocanın anlatımında bir sorun var. Bunu düşünmüyorum mesela. Dediğin gibi o toplumda yerleşmiş bazı düşünce kalıpları bizim de içimize işlemiş. Yani gençler olarak biz de bunu çok düşünüyoruz. Yani bir sorun varsa bu kesin benim suçumdur diyoruz. Ama hiç karşı taraf hakkında bir şey düşünmüyoruz veya karşı taraf bu sorunu üstlenmiyor. Burada da çatışma çıkıyor yani.
Aslında bu noktada eğitimcilerin gerçekten gerçek bir eğitimci gibi davranması gerekiyor. Karşısındakini yargılamadan onu bir insan olarak ele alması gerekiyor. Yani kişisel çıkarları bir kenara bırakmak gerekiyor bazı noktalarda.
Ve aynı zamanda egoyu da bir kenara bırakmak gerekiyor. O kişisel egolardan arınmak gerektiğini düşünüyorum.
Biz ne kadar çok dolmuşuz ya Hilal. Uzun süredir ödevlerle boğuşuyoruz Hilal'le ve sürekli birbirimize anlatıyoruz bunu. Gerçekten çok boğulmuş durumdayım ve bugün benim tamamen dönemim bitti. <laughs> Kendim rahatlamış hissediyorum ama bu konuda da birazcık doluyum. Baskı ya, baskıyla neler neler oluyor görüyor musun? İnsanlar nelere kalkışıyor. Hayattan vazgeçiyor. Acı, acı bir durum.
Çok acı yani. Şu an bunları konuşmak bile, yani çiçekten böcekten bahsedebilirdik, anlatabiliyor muyum? Ama oturduk burada intiharı konuşuyoruz ve ucu bir yerde derslere dayandı.
<laughs> Ama yani şöyle bir şey var. Bence intihar hakkında konuşmak bile cesaret isteyen bir şey.
Kesinlikle. Yani biz Betül'le oturup bunu araştırdık. Benim zaten ödevim vardı. Ee, ödevim biraz e, Tanrı e, konulu, Tanrı altyapılı bir ödevdi ama e, intiharın kendisini de araştırdım. Bu yüzden böyle içimiz karardı. İşte bu konuda ne düşüneceğiz, bu konuda ne yapacağız, nasıl konuşabiliriz? Bu konuda bayağı kafa yorduk.
Bak bir de düşün, biz bu konuyu araştırıyoruz. Araştırmak, konuşmak bile bizim içimizi karartıyor. Gerçekten intihar düşüncesinde olan ve buna kalkışan bir insanın kafasını düşünemiyorum. Gerçekten çok üzücü ve korkutucu.
Ben hep empati yaptığımda şeyi, ben hep empati yaptığımda şunu düşünüyorum. Nasıl bir çaresizlik? Yani dehşet bir şey. Yani aynı korku filmi izlermiş gibi dehşete düşüyorum, e, intihar haberi görünce ya da intihar etmiş birini duyunca.
Ya umarım kimse bu çaresizliği tatmaz.
Umarım.
Artık podcast'i bitirelim ya. Darlandım artık. <laughs>
<laughs>
Ya dediğim gibi böyle bir düşüncesi olan varsa mutlaka ama mutlaka yardım almalı. Çünkü ben gerçekten Bu kadar umutsuzluk içinde içimde bir umut var yaşama dair ve gerçekten bir şeylerin yapılabileceğini düşünüyorum.
Ee, Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Birbirimize sarılalım ya, kucaklayalım birbirimizi. Ne bileyim işte yanaklarımızı, kimse yoksa yanımızda tabii şimdi sosyal mesafe, korona falan. Ama en azından kendi yanaklarınızı böyle sıkın ve kendimi seviyorum deyin. Ya bir şeylerin üstesinden illaki geliriz, illaki geliriz. Bunu unutmayın bence. Kendinize kendinizi sevdiğinizi her zaman söyleyin.
Ben şu an söylemek istiyorum. Betül, seni seviyorum. Hilal, seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum ve kendime şunu söylüyorum. Seni seviyorum. <laughs>
Konuğum olduğun için çok teşekkür ederim. Gerçekten seninle bunları konuşmak, ya özellikle seninle konuşmak daha güzel oldu bence.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan çok memnunum.
Bir sonraki podcast'in erken geleceğinden emin olabilirsiniz. Çünkü ben artık tatildeyim ve bol bol bir şeyler üretmek istiyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Buraya kadar dinlediyseniz sizin kulaklarınıza sağlık. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Neşeyle kalın ve kendinizi sevin. Kendinizi böyle omzunuzdan falan öpün. Bakın ben öyle yapıyorum. Böyle yanaklarımı öpemiyorum ya Hilal. Omzundan öpüyorum kendimi. Böyle seviyorum kendimi.
<laughs>
<laughs>
Ben de arada yanaklarımı sıkıyorum.
Ya senin yanakların da çok sıkılısı yani. Neyse bunu <laughs> sonra konuşuruz. Dikkat edin kendinize.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.